Artmakta, tam olarak kontrol edememekte. Bu yine ikinci dezavantajı. Üçüncü dezavantajı, ilaca bağımlılık yıllar içinde ilaca karşı direnç geliştiği için e, değişmekte. Yani şunu söyleyebiliriz. Başlangıçta bir tane düşük e, miligramlı bir asit baskılayıcı şikayetlerinizi kontrol edebilir iken zaman içinde bu e, bir kere miligramı arttırmak zorunda kalıyorsunuz. Bir süre sonra ikinci bir tableti vermek zorunda kalıyorsunuz. Yani sabah akşam. Ve bir süre sonra o da yetmez hale geliyor. Yani geçen hastalıkla geçen süre zarfında ilaca olan ihtiyaç da artmakta. Ve bunun bir üst sınırı var. Yani sürekli arttıramıyorsunuz. Günde üç tablet, dört tablet veremiyorsunuz.
Hı hı.
Bu anlamda yine cerrahinin ilaca üstünlüğü söz konusu. Bir diğer sebep yine e, ilacın zaman içinde bir takım yan etkileri görülebilmekte. Yani işte bu bazen bir alerjik yan etki olabilir, bir kaşıntı vesaire, ama bazen e, kemik erimesi, özellikle kemik erimesinin sık görüldüğü e, orta yaş ve sonrasında ilacın bu yan etkisi daha da belirgin hale gelebilir. Dolayısıyla ilaç yan etkisi nedeniyle de ve yine genç biri olduğunuza göre kaç yıl, uzun yıllar her gün ilaç kullanacaksınız.
Evet.
Bu da bir e, hoş bir durum değil. Yani sonuçta bir iki kutuyla iyileşecek olsanız hiç problem değil. O zaman zaten kimse ameliyatı önermez. Ama yıllarca yıllarca kutu kutu ilaç içmek çok da mantıklı değil.
Peki, bir başka izleyicimizin sorusuna devam edelim. Merhaba, hoş geldiniz siz de yayınımıza.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Ben hocam bir sorun var. Senelerdir ben şeyim, reflü hastası sayıyorum kendimi.
Evet.
E, tıp fakültelerinde yaptırdığım tahliller var. En son tahlil iki bin dört, ondan sonra yaptırmadım. E, şeyi, endoskopik tanıyı sunuyorum.
Buyurun.
Evre bir, özofagus varisleri, hiatal, herni, pankastrik bulbit. Bu e, varisler nasıl geçer, ne olur? Sonuç nedir bunun?
Peki efendim.
Tanı, e, şey, biyopsi raporu, kronik iltihabı destekleyen bulgular, pulpus endoskopik biyopsi. Ben senelerdir proton pompası kullanıyorum. E, ilaç olarak. Her gün bir tane almak zorundayım.
Hı hı.
Aldığım halde gene akşamları Şey oluyor fakat yakmıyor şey olduğu için.
Evet.
Ayrıca e, nefes darlığı da başladı.
Evet.
Geçmiş olsun. Sayın Ersin'e soralım.
Teşekkürler.
Evet, geçmiş olsun.
Rica ederim efendim.
Bir karaciğer hastalığınız var mı bilinen?
Hafif yağlanma.
Yağlanma var, evet.
Evet.
Peki, geçmiş olsun.
Buyurun.
Şimdi izleyicimizin reflüsü muhtemelen var e, ve mide fıtığı da var. O da bunu ayrıca destekliyor. Fakat e, bir de özofagus varisleri dediğimiz, yani bu yemek borusunun içinde işte hemen e, iç yüzeyini döşeyen hücrelerin altındaki e, bir takım damarlarda şeyler var, genişlemeler var. Burada bir basınç artışı olduğunu düşündürüyor ve genellikle bu tabi bir karaciğer e, hastalığına delalet edebilir. İzleyicimizin bu yönde araştırılması lazım. Yani özofagus varisi denilen yemek borusundaki varislerin reflüyle direkt bir ilgisi yok. E, o ayrıca izleyicimizde iki farklı hastalık e, söz konusu anladığım kadarıyla, ama bunlar önemli konular. Yani burada reflü biraz ikinci planda gibi ben düşünüyorum.
Hmm.
Diğer konu daha önemli.
Karaciğerle ilgili soru.
Karaciğerle ilgili bir ciddi sorun olabilir. O nedenle bir evet gastroenterolojide e, karaciğerinin ben incelenmesini e, önemli vurgulamak istiyorum.
Baktım. Peki, reflü konusuna tekrar geri dönelim. Şimdi reflü ile ilgili biraz önce nedenleri saydık. Yani niçin cerrahi gerekiyor diye. Peki sonuç itibariyle şöyle düşünelim. Ben operasyon oldum. Artık iş bitti diyebilir miyim? Yani hani bir, de, bir kez daha böyle bir şanssızlığa yakalanma gibi bir durum söz konusu olabilir mi acaba?
Yani bu
Diyeceğiz ama diyemiyoruz. Neden? Çünkü yine izleyicimiz <laughs> varmış.
peki.
Hattımızda sonrasında cevabı alayım sizden.
Tamam, peki.
Sen merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Ben e, Kars'tan arıyorum da hocama bir sorum olacaktı.
Tabii, buyurun, buyurun.
He, hocam ben e, endoskopi oldum. Midemde reflü var. Ha, bir de kalın bağırsakla midenin arada yara var. İlaç kullandım. E, Helikopan e, verdiler.